8 Ocak köklü ifadeler sorumuzdan merhabalar arkadaşlar. Sorumuz TYT, KPSS, ALES ya da DGS sınavında karşımıza gelebilir. Baktığımızda burada güzel bir köklü ifadeler sorusu vardı. Bunda birçok arkadaşımız hata yapmış. Bundan dolayı detaylı olarak yavaş yavaş anlatalım. Bakın bu soruda en içteki ifadeden başlayarak hepsini dışarı atabilirsiniz. Ama bunu yaparsanız kesirlerle çok uğraşırsınız. Onun için bütün içerideki sayıları en içteki kökün içine atın. Sonradan dışarı çıkartalım. Bu şekilde çok daha rahat olacaktır. Bakın şu 3'ü ben buranın içerisine nasıl atarım? Buna geçmeden 3 kök 9 değil midir? 3'ü nasıl kök 9 olarak söyledik? Çünkü buradaki kökün derecesi 2'dir. Biz dışarıdaki olan bir sayıyı içeri üstüne bu ile çarparak içeri atıyoruz. 3'ün karesi diyoruz. Peki 3'ü 4. dereceden kökün içerisine nasıl atarız? Kökün derecesiyle dışarıdaki sayının üstünü çarpıyorum. Yani 3'ün 4. kuvveti olarak içeri giriyor. Şimdi baktığımızda buradaki 3'ü küp kökün içerisine nasıl götürürüz? Bunun başında 1 olduğu için 1 ile 3'ü çarpıyorum. Yani buradaki ifadem sadece şu içeridekini yazıyorum. Burası küp kök içerisine 3'ün küpü çarpı 1 bölü 3 olarak geçer. Burayı da çarptığımda küp kökün içerisinde 3'ün karesi olur. Sonrasında da şu 3'ü ben buraya nasıl atarım? Bakın sadece normal karekök var. Yani 3'ün karesi şeklinde. 3'ün karesini içeri nasıl atarım? Üssü 3 ile çarpacağım. Yani göstereyim. Küp kökün içerisinde de 3'ün 6. kuvveti olacak. Bakın bu temel. Bunları bilmemiz gerekiyor. Bunu 3'ün 6. kuvveti olarak içeri atacağım. Demek ki benim şurası şu şekilde çizdiğimde 3'ün karesi vardı. Bu 3 de en içeri 3'ün 6. kuvveti olarak gelecek. Çarpı 3'ün 6. kuvveti oldu. Bakın en sonda ne var? 4. dereceden kök var. İsterseniz bunu da zaten herhangi bir sayı olmadığı için buraya yazalım. Bakın şuradaki kökleri gördünüz mü? Bu kökler ne yapıyordu? Bunların üstlerine bölü olarak geliyordu. Yani buraya ikisini çarptığımda 3 üzeri 8 değil mi? Yani 3 üzeri 8 bölü burada 3 var. İsterseniz tekrar bölü yazabilirsiniz ama zaten paydaya çarpı olarak yazabilirsiniz. Burada bir şey yazmıyorsa görünmeyen 2 var. Çarpı 2. Burada da 4 varsa demek ki paydaya 4 olarak çarpıyorum. Burada baktığınızda 8 ile 4 çarpı 2 gittiğinde 3 üzeri yukarıda 1 kaldı, alt tarafta 3 kaldı. Burası 3 üzeri x eşitse x eşittir 1 bölü 3 olacak. Cevabım Denizli. Yapmamız gereken şey daha kısa yoldan şu şekilde. Bakın 3'ü içeri 3'ün karesi olarak atarım. 3'ün karesi ile 3'ü çarptığımda 3'ün küpü olur. 3'ün küpünü içeri 3 olduğu için 3 ile çarpıyorum. 3'ün 9. kuvveti olarak gider. 3 üzeri 9'u 3'e böldüğümde 3 üzeri 8 olur. Bakın içeride 3 üzeri 8 oldu. Şuradaki 3 tane kökü de birleştiriyorum. 4. 2 de burada var. 4 çarpı 2'den 8. 3 ile çarptım 24. Demek ki benim sorum bu şekilde kısaltılıyor. Bunu da ben 3 üzeri 8 bölü 24'ten 3 üzeri 1 bölü 3 şeklinde yazıyorum. Buradan da 1 bölü 3 eşittir x oldu. Cevabım Denizli oldu.